Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle hemen size merhaba diye yapayım. Bekleyin. Nerede? Bakıyorum. Aa, burada. Merhaba. Şimdi bugün arkadaşlar Backrooms'a gideceğiz ve bakalım Backrooms'ta gizemler var mı? Yani bulmaya çalışalım diyeceğim. Bu arada arkadaşlar bugün 16.30'da benim canlı yayınım var. Herkesi bekliyorum. Canlı yayında da Backrooms'a gideceğiz. Sonrasında başka oyununa da geçebiliriz. Hemen şöyle Backrooms'a gidelim. Tekte yaptım, inanılmaz. O neydi? Az önce simsiyah çıktı arkadaşlar. Ay çok garipti bir şey diyeceğim ben. Niye buradan doğdum? Siyah ayıyla aynı anda doğduk arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ben siyah ayıyı sinirlendirmek istiyorum. Kışkırtacağım onu. Şöyle biliyorum arkadaşlar. Bana Lina söylemişti. Demişti ki Backrooms'ta böyle ses yaparsak ayı bizi yakalıyormuş. Ben dedim belki öyle bir şey olmayabilir, deniyorum. Ama bence öyle bir şey olmaz. Yani siyah ayı nerede görülmüş? Bence olmayacak arkadaşlar ama bakalım. Şuraya girelim. Bu burada gözüküyor normal olarak. Çünkü burada ayı işareti var. Ben öyle düşünüyorum. Böyle ayı işaretinin olması normal bir şey değil. Bu yüzden bence buralarda bir yerde var. Daha çok buralarda görünüyor olabilir. Ben bakayım. Şöyle araştırıyorum arkadaşlar ama istiyorsanız yani ben bugün kaç kere baktım arkadaşlar şeye, benim shorts videoma hangi oyunlar istersiniz canlı yayında oynama alakalı videoma ben yazmıştım sizler olarak. Yazmıştım. Burası çıkmaz yolmuş. Yani normal olarak yazmıştım. Ben dün yazmıştım hatta. Dün ya yazar yazmaz belki yani atar atmaz yazabileceğinizi düşünmüştüm. Yazarsınız diye düşünmüştüm. O da benim size güvencim sarsıldı.
Bir şey diyeceğim, burada niye mutsuz ayı var? Allah Allah, ben hiç böyle görmemiştim mutsuz ayı arkadaşlar. Acaba mutsuz mu? Yani benim geldiğimden burada mutsuz mu oldu anlamadım. Bir şey diyeceğim, buraya bir ödüm koptu. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar tam burada böyle bana durmuş bakıyordu. Hem de gözleri kıpkırmızı. Ödüm koptu arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, ben buraya kamerayla girmeyi deneyeceğim. Belki olabilir de girilmiyordu. Bakayım şöyle bakayım. Nasıl bir şey var. Ters ayı var. Ters duruyor. Ve sadece yeşil ışık var galiba. Buradan böyle görebiliyorum ama anlamadım. Giremiyorum yani. Girmesi yok. Giremiyoruz. Bir şey diyeceğim, ben burada sandık almıştım bu arada ben sandık. Bakayım. Bence ses yapmayalım yoksa ayı cidden yakalayabilir. Yani cidden gerçek olabilir Lina'nın bu sözü ama ben pek inanasım gelmedi. Çünkü Lina bu oyunu çok oynamıyor. Bilgisi de az birazcık ama yani ona da birçok şeyler çıkmış. Ha, burada arkadaşlar ben gösteremedim. Bana altın ayı ile altın şika çıktı arkadaşlar. O an çok mutlu oldum. Cidden dedim aman tanrım böyle. Ya bir git. Siyah ayı ya. Bakın sandık burada. Burada sandık. Sandık burada sandık. Aa, sandığın içine mi girdim galiba. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bakayım. Deneyeceğim. Bakın ben de bu sandığı açınca şu çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. Bakın böyle. Bir dakika, gözleri kıpkırmızı mı oluyor? Oo, oo. Bunu da bu yerinden almıştım. Bunu da mor yerden. Çok garip bir emoji arkadaşlar. Neyse. Bu arada Lina bana şöyle bir gösterdi. Ben hiç bilmiyordum. Bir tane toplu bir kısım var. Oraya gidelim hızlıca. Orada bir detay var. Oraya gidince çok korkunç bir şey var. Bunu hemen size göstermek istiyorum. Bu yüzden yolunu unuttum mu biliyor muyum bilmiyorum ama bakacağım yani her tarafa, her tarafı izleyeceğim. Bakacağım ne taraftaydı, nasıl bir yoldaydı. Nereden nereye gidersek çıkıyordu, nereden nereye gitmezsek çıkmıyordu. Bunların hepsine bakmak istiyorum şu anda ama sanki etrafta dönüyormuşum gibi. Burada buranın da çıkışı var arkadaşlar ama hep aynı yerde dolaşıyor gibiyim ama. Sanki aynı yerde dönüp dolaşıp duruyorum sanki arkadaşlar, değil mi? Sanki böyle aynı yere 2 saat...
<laughs> Ben gözümü kapatacağım. Ama gözümü kapatırsam iyice gelir. Bir şey diyeceğim. Buradaki kırmızı ışık ne? Ha bu. Ha şey çıkıyor. Ama az önce buradaydı arkadaşlar. O burada yazıyor burada. Siyah ayı sen beni ele geçirme. Arkadaşlar bu ne, beni takip ediyor. Tamam gizem göstereceğim dedim ama yani bu kadar da olmaz. Niye benim peşime bırakmıyor? Şu anda buradan çıkmak istiyorum. Buradan gideceğim. Aynı yerde dolaşıyormuşum gibi. Şu anda arkadaşlar. Ve bulamıyorum. Şu anda bulamıyorum. Ya buradan cidden çıkış yok mu? Ve o topu niye bulamıyorum? Sandığı geri bulduk. Buradan tekrar gideceğim de sanki aynı yerde dönüyorum ben arkadaşlar. Ben aynı yerde dönüyorum. Aa, buldum. Buldum, buldum. Bakın arkadaşlar burada ne oluyor biliyor musunuz? Buraya gelince bu topu bulunca, tam bu topu bulunca bakın buradan geçilmiyor ya. Şimdi burada emoji olarak şu düdüğün olması gerekiyor sizde. Hemen gösteriyorum. Bu düdüğün olması gerekiyor. Bakın böyle topu fırlatınca oraya gidince top burada bir böyle gizli bir yer oluşuyor. Yol oluşuyor ve burada futbol oynama yeri var arkadaşlar. Burası böyle simsiyah bir bölge. Buralara gidilmiyor. Böyle sanki böyle bir duvarda tıkılmış gibi. Böyle bir yol. Backrooms'un böyle bir gizli bölmesi var. Ben ilk burayı gördüğümde bir korkmuştum. Demiştim bu nasıl bir şey? Nasıl böyle bir şey olabilir diye. Buradan çok korkmuştum. Bayağı korkmuştum. Ama böyle bir yer var arkadaşlar. Bu topları atınca ne oluyor? Çok merak ediyorum. Üç tarafa gideceğim. Oo, tam kişiliği bulduk. Fırlattım. Koştur koştur geri fırlatacağım. Kaleye atacağım. Çünkü kaleye atınca çok merak ediyorum. Ne oluyor kaleye atınca?
Burada böyle atacağım. Şimdi durursa. Hop. Gol atamadık. Attık. Ne oluyor? Burada bir oluyor. Geri top geliyor. Burada galiba yapılacak bir şey yok ama böyle bir gizem var arkadaşım. Oo, burada da ben bunun yolun yok olduğunu zannediyordum. Yol var. Evet, bu şekilde gizli bölmeleri de <laughs> buluyoruz. Acaba başka desenlerde de ayı gösterdiği yerde biz ayı şeyine çıkarsak ne olur? Mesela burada Beint you yazıyor. Böyle görünüş olarak çıkarsak ne olabilir sizce? Merak ettim. Şimdi böyle bir arayalım. Hep böyle ses çıkartıyoruz. O zaman burada bir yerden çıkacak ha. Benden söylemesi çıkacak buradan bir yerden. Heh. Burada ayı var. Siyah ayı bu. Hemen buradan siyah ayı şeyini yapıyorum. Tam böyle yüzü dönük mü yapsak? Bir şey deniyorum bakın. Şu anda böyle bir şey oluyor. Böyle. Ama kulağı yamuldu sanki, anlamadım. Bir dakika, tekrar yapacağım. Böyle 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 böyle. Yok. Olmuyor bir şey. Ben de olmuyormuş. Böyle bir şey yokmuş. Gerçekleşmiyormuş. Öğrenmiş oldum. Böyle Might the Kernel yazıyor. Şimdi arkadaşlar bu Backrooms'un da böyle bir gizemi var. Ama beni kovaladığını zannetmiyorum. Sadece böyle sesler bakın. Böyle yapınca, böyle zıplayınca, böyle yapınca, sonra böyle yapınca, böyle B A diye büyük zıplama yapınca ses çıkarıyor ve durmadan o siyah ayı bizi takip etmeye başlıyor gizli gizli böyle. Ama gözleri kıpkırmızı kırmızı yani böyle ayı gösterdiği taraflarda da çıkıyor direkt. Nadiren de ayrı türlü çıkıyor. Nadiren ama çok nadir çıkıyor. Bazenleri korkuya gelmiyor ama bazen hiç gelmiyor arkadaşlar, cidden hiç gelmiyor. Bazenleri de çok fazla geliyor böyle. Ses fazla yapınca bayağı bir hızlı bir şekilde bizi takip etmeye başlıyor. Bu durum çok böyle rahatsız edici oluyor böyle. Ben de cidden bu durumdan dolayı çok rahatsız oluyorum. Bakın şimdi buradan gireceğim ya.
Burada böyle ses yapacağım durmadan. Böyle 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 zıplayacağım zıplayacağım, böyle B yapacağım, zıplayacağım, böyle böyle yapacağım. Ve böyle ilerleyeceğim ve birazdan karşımda olacak. İnanın ki. Böyle zıplaya zıplaya yapıyoruz ya. Sandığı geri bulduk. Ama tam şu ayının olduğu bölgede böyle böyle yaparsak cidden karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu tesadüf değil. Gerçekleşmiş bir olay. Ya bu ne? Hep aynı yerde dönüp duruyorum arkadaşlar. Bu ne? Siyah ayıyı bulabileceğiz. Bence çıkar diye düşünüyorum ama çıkmıyor. Hayret, çıkmıyor. Burada böyle bir dakika, yol var mı? Varmış. Burada böyle siyah ayı var. Demek ki burada çıkabiliyor. Buralar boş arazi. Buradan aşağı gidelim. Buradan gireceğim. Bir şey diyeceğim. Buraya el yapınca ne oluyor? Bence bunları siyah ayı çizdi. Bu arada arkadaşlar karanlıkta geliyor siyah ayı ama gerçek hayatta böyle bir şey yok. Bunu söyleyeyim. Gerçek hayatta böyle bir şey yok. Gerçek değil, oyun bu. Oyunda olan bir tane hiçbir şey gerçekte yok. Bir şey diyeceğim de bu siyah ayı ne yapmış? Ay geri bulduk şurayı. Ben ödüm koptu burada ya. Bir anda görünce. Siyah ayı bulamıyoruz arkadaşlar. Demek ki birazcık korkmuş. Veya daha ses yapmadığımızdan mı olabilir? Veya video çektiğimi anlamış da olabilir. Ama gerçek hayatta böyle bir şey yok. Böyle bir şey imkanı yok. Çıkışı bulduk ve yanlışlıkla çıkış girdik arkadaşlar ya. Tüh. O sırada bana
Kutuda acı ya da indirim var.
Şimdi arkadaşlar buraya geri döndük. Neyse ben o sırada karakter. Ben de arkadaşlar şey de geldi. Rainbow şeyler. Chica Rainbow ve Ayı Rainbow geldi bana. Hemen göstereyim. Bakın. Dı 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 dın, dı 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 dın. Ben böyle kaydettim. Bakın böyle Rainbow, Chica falan her şey geldi böyle. Karışık yapmayacağım. Böyle dursun mu? Sizlerle buluşunca böyle mi dursun? Yoksa daha farklı şekilde de bu Noel Baba şeyinde kullanacağım. Bunu da öylesine yaptım. Bunu da öylesine yaptım. Bunu da yarışçı gibi yaptım. Gerçi buna saç ekleyelim. Bunun saçı niye yok?
Ben kızım sonuçta, bunun saçı olmak zorunda. Siyah saç koyduk, tamam. Böyle. Kaydedelim şimdi arkadaşlar bunu. Şöyle gelelim. Bunu buradan silelim. Silmeye tıklayalım. Buraya ekleyelim. Böyle kalsın. Yarışı gibi oldu. Ama ben sizle buluşurken hangisini giyebilirim? Sizle buluşurken Rainbow olayım. Evet. Sizle buluşurken Rainbow olacağım arkadaşlar. Sizle buluşurken Rainbow oluyoruz. Şimdi bir tane görev yapalım kendimize arkadaşlar. Yapma çölünde sel. Sel olmuş burada arkadaşlar. Oo. Sel görevine hoş geldin. Su yavaş yavaş yükselecek ve timsahlar peşinden koşmaya başlayacak ama yüzden küçük sandığıma ulaşmak için şanslar. Buraya. Lan. Hayır. Olamaz. Su gitgide yükseliyor. Hayır. Bir dakika. Ne yapacağım? Nereye gideceğim küçük? Değil mi? Ulaşman imkansız bir şey bir şey diyor. Hızlı olmam gerek arkadaşlar. Nerede küçük sandık? Yüzen küçük sandık diyor. Ya yok arkadaşlar böyle bir görev ya. Bu ne ya? Böyle bir görev imkansız. Yapılamaz. İmkanı yok. İmkanı sıfır arkadaşlar. Neyse şimdi biz arkadaya gidelim, arkada. Ya da gitmeyelim. Arkadaya gitmeyelim. Şurada mor balıçık. Oo, bir şey fark ettim. Burada karanlıkta bu parlıyor. Oo, wow wow wow, çok güzel arkadaşlar. Çok iyi detay. Bayağı beğendim yani. Neyse bu video bu kadar kalsın. Canlı yayınıma herkesi bekliyorum. Bay bay.